Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. beş Ağustos Cumartesi Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da on koşulu bir programımız var. Akabinde İzmir'de yine on koşulu bir programımız. Diyarbakır'da altı koşulu bir altılı bir programımız bizleri bekliyor. Tabii ki önceliğimiz Ankara'yla başlangıç yapacağız. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Tabii ki videomun altına beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Herkese bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üçü gösterdiğinde şartlı bir mücadele. Birinci atlı ganyanımız başlıyor. bin iki yüz metre kum, üç yaşta Araplar. Evet, burada e, hem bir derece olarak baktığımız zaman hem e, orijin olarak hoşumuza giden e, dört safkan oldu. Onlar kimler? iki nolu Altınay, Akın Sözen'le sekiz, altı, yedi. E, bu dört safkan burası için yeterli olacağını düşünüyorum. iki, sekiz, altı ve yedi şeklinde oluşacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çime çıkıyor. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk startında çok başarılı bir koşu sergileyerek pistten birincilikle ayrıldı. Hatta bir iki boyla geç çıktı ama sonra altı boy gibi bir fark atarak Mehmet Salih Çelik eşliğinde bin üç yüz metre çimi kazandı. Şimdi mesafe kısalsa da ben e, e, hakkını verecektir. Yani ilk startındaki gibi koştuğu takdirde Baba Raci yani bu grubu geçmeye çok çok yakın diyorum. Ve de ben kuponumda yarın iki nolu Baba Raci'yi banko değerlendireceğim. İkili içinde üç ve dört nolu safkanları önereceğim sizlere. iki nolu Baba Raci benim bankomdur. Evet, geçelim üçüncü koşu şartlı beş bir mücadele. dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkıyor. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığımız zaman Akdağ Fırtınası gözüme çarpan ilk safkan olacak. Özcan Yıldırım'la e, tercihlenmiş. Son yaptığı işinde Baytos'una geçildi ama e, ben o koşu için e, pek önemsemediğim bir koşu. Tabii ki Baytos'un da İşman Çizik'le çok çok etkili bir koşu çıkarttı. İki koşusunda da hem kısa vade sekiz hem bin dört yüz handikap on altıyı kazandı. Ee, e, bir Akdağ Fırtınası benim bir iki adım önde çünkü liderlik isteyecektir. Tercihli kulvar çıkıp liderliği alırsa yakalanmayabilir. Mesafede kısaldı. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Tabii ki buna üç nolu Can geldi. O da önlerde gitmeyi seven bir safkanın, İzmir pistinden de yakından tanıdığımız bir safkan. Son işinde Ankara'da iki binde e, bir dördüncülüğü vardı ama ben Akdağ Fırtınası bir iki adım önde diyeceğim. İlk tercihim. İkinci atım iki nolu Baytos'un tabii ki bu kadar formlu yakalamışken yazmamak olmaz. Ve de güzel Muğla diyeceğim. Yaptığı açık üçte iki bin metre kumunda Ercan Çankaya'yla Büyük Yıldız Gözpınarı Güzel Muğlalı e, biten bir sıralama olmuştu. Ben dördü de es geçmeyeceğim. Kalitesine güvendiğim bir safkan bir iki dört diyerek bu koşuyla üç safkanla geçmeyi planlıyorum. Evet, geçelim dördüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Şartlı birin bir diğer ayağı üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kuma çıkacak. Buraya birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. iki nolu Canım Özüm diyeceğim Hişman Çizik'le. bir nolu safkanımız Altın Damla sekiz, yedi ve üç şeklinde oluşacak. Evet, buradaki sıralamamız iki, bir, sekiz, yedi ve üç şeklindedir. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımıza başlıyor. Birazcık zor koşuyla başlıyor. Bunu da dile getireyim sevgili dostlar. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on altı üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kuma çıkıyor. dokuz safkanımız yer alacak. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla itibaren başlayacak. bir ile üç nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Evet, baktığım zaman yedi nolu Kevin Lomax, e, Mehmet Keskin'le ilk defa üstünde görüyoruz. Yaptığı iki koşusunda da handikap on beş bin dört yüz, son koşusunun şartlı üçte çok başarılı bir koşu sergiledi. Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkmıştı. Gerçekten yani, e, o gün için favori olan safkana da, e, on yedi boy gibi fark atmıştı. Yarın yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. yedi. Buna ciddi rakip olarak dört nolu safkanımız gözüküyor. Batı Kasırgası. Sevgili, sanki bu iki safkan yeterli gibi görünüyor. Eğer daha sürpriz arayacak, ben bu iki safkanı yazacağım, ben sürprize gidiyorum diyecek arkadaşlar, beş ile dokuz nolu safkanlara dikkat derim. yedi dört çizgi beş dokuz sürpriz arayacak arkadaşlar için iki safkan da önerebilirim. Ama yedi dört yeterli gibi görünüyor bu koşu için. Evet, altıncı koşu handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum on bir safkanımız yer alacak. Evet, bu koşuda da sıralamamız, e, yani burada da iki nolu Arias Arasya, e, Ars Rasyat, Asrasyat yani öyle Hişman Çizik eşliğinde, e, yaptığı Ankara pistinde iki bin ve iki bin iki yüzde çok başarılı koşular sergiledi ama, e, ilerleyen yaşına rağmen iyi bir performans gösterdi. Yarın bakalım, e, nasıl bir mücadele içerisine girecektir. Çünkü e, burada ayağına seri safkanlar var. Koca Memik olsun, Hüküm olsun sevgili dostlar, Tatlı Uçar ara sıra bir nolu uçan kardeş, iki nolu safkanımız da tercihli kulvar. Hişman herhalde önlerde takip et, yarışı kopar diyecekler gibi görünüyor. iki benim ilk tercihim, ikinci atım bir nolu uçan kardeş. Sonra on nolu safkanımız Fundo, bu safkana dikkat diyeceğim sevgili dostlar. sekiz ve dokuz şeklinde oluştu buradaki sıralamam. iki, bir, on, sekiz ve dokuz altıncı koşudaki sıralamam.
Evet, geçelim yedinci koşu satış bir dişilere mahsus üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çime çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada benim ilk tercihim iki nolu safkanımızla başlayacağım. Uğur Timur eşliğinde. Sonra üç nolu safkanın Müslüm Çelik'le sekiz ve dört şeklinde Veni, e, Venice'ye dikkat, sonlarda burnunu sokabilir sevgili dostlar. Yaptığı bin dört yüz Ankara işinde gerçekten çok başarılı ama sonra iki bin iki yüz ve son koşusu handikap on altıda derecesi kalsa da bu bizi aldatmasın diyeceğim ben. Ben dörde bir şans verme taraftarıyım. iki, üç, sekiz ve dört yedinci koşudaki sıralamam. Evet, sekizinci koşumuza geçelim. Kısa vade sekiz, e, Safranbolu koşusu dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kuma çıkacak. beş safkanımız yer alacak. Evet, burada ben bir nolu Katoğlu Akın Sözen'le ve de üç nolu Yiğit kardeş diyeceğim. Bu iki safkan yeterli olduğunu düşünüyorum. bir ve üç şeklindedir sekizinci koşudaki sıralamam. Evet, dokuzuncu koşu handikap on beş üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da gözümüzü çarpan üç safkan var. Buraya da üç, iki ve bir şeklinde bir sıralamam var. üç, iki ve bir şeklinde oluştu dokuzuncu koşudaki sıralamamız. Evet, onuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı. on beş safkanımız yer alacak. beş ile dokuz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Evet, yarın Özcan Yıldırım'ı ilk defa deklere görüyoruz üstünde. Ekürler yarın benim ikinci altılı ganyan için banko ismimdir. beş nolu safkanımız ikili içinde iki ile biri önerebileceğim sizlere sevgili dostlar. Yani burada Getto'da çok çok iyi bir safkan. Ankara'da uzunda son yaptığı kumunda iki bin iki yüz'e güzel bir ikincilik elde ettiği bin altı yüzü kazandı. Antalya'da e, yani yaptığı çim performansları bir iyi bir kötü olsa da yani Getto ve bir nolu safkanımızda ben ikili için değerlendireceğim. beş benim bankom olacak. Evet, Ankara için sizlere önereceğim safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.